Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen fenomen dizisine çevrilen Yalı Çapkını dizisinden yepyeni ve tabii ki bölümlerden özel kareler getirdim. Herkes cuma akşamını iple çekiyor. Dizimizin 3. bölüm fragmanı YouTube'da milyon izlenmeyi aşınca tabii ki büyük ilgi çekti. Herkes dizini çok beğendi. Reytingleri alt üst eden cuma akşamlarına damga vuran Yalı Çapkını cuma akşamı 3. bölümüyle ekranlarda olacak. Herkes bu çiftimizi çok beğendi. Dizinin konusu ve oyuncu kadrosu mükemmel. Bakalım başarısını devam ettirebilecek mi? Eğer sizler de Yalı Çapkını dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.